Şu süper spin'i deneyelim ya. Hadi bakalım. Oo, dörtlü. Olur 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 olur. Olur olur. Ay ay. Ama üzmeden atman lazım şu balıkları ya. Hasanları. Abi beş spin çöp oldu ya. Bir müdahale. Ay ay. Gitti bin. Abi. Nice. Nice. Nice, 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 nice. Hadi oğlum. Abi sakin. Sakin. İki balıkçı daha lazım abi. Çok güzel. Erkenden de geldi. Erkenden de geldi. Hadi abi kasayı toparlayalım biraz. Hadi. Daha çekiliş yapacağız. Size nice. Nice. Busun lan sen. Busun bu. iki x'e de gittik abi. Of. Hadi be. Yemin ediyorum terledim ya. Sabahtandır kaybettiğimiz paranın haddi hesabı yok abi. Hadi. Ay. O bini göndersene be. Vallahi bir bin daha gönder. Çete on bin. Direkt. Cash. Hadi. Ay. Ay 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 ay. Hadi dört spin başarabiliriz. Hadi. Aa! Ama yapma, yapma. Yapma be. Neyse. Nice. Nice, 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 nice.